Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
This is so lame.
yanımızda sürpriz konuğumuz var.
Ne haber diyor?
Ses ver.
Ne haber?
Sürpriz konuğumuz Baran.
Ne diyorsun lan?
Evet arkadaşlar.
Lan
<laughs> Baran öldü. Dakika bir gol bir. Evet arkadaşlar. Dakika bir gol bir, Baran öldü.
ne diyor ya? Yalan. Ben ondan daha fazla. Yemin ederim. Ben ondan daha.
Eee öldürdük. Baran. Öldür şunları.
Ben ne diyorsun oğlum?
Baran ne şunları? Baran, Baran, Baran.
Şeyi öldürdüm.
Baran öldür şunu Baran. Ne diyeyim, ne diyeyim, bana diyeyim. Ne diyeyim?
Adamın yerine ışınlanmış adam. Biliyor musunuz arkadaşlar?
CEO of Brawl Stars.
Bu.
Merhaba arkadaşlar. Bom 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 kefo bom.
Sus. Sus. Ey, ölüyorum, ölüyorum.
Lan benim arkadaşım öldürmüş. Ben öldüreceğim onu. Vuramadım.
Anne dur. İbo.
Leave me alone.
İbo. İbo. Ne yapıyorsun canım? Tamam bebek. İbo bırak. Yapma. <laughs> Dur.
Don't look at me.
Biz de öldürdük.
Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık değil mi Baran?
Evet ya. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bizim kız arkadaşımız annemin kızı çıkarabilir. Fatih. Çıkar Fatih. Ya. Ben çıkardım.
Dur dur, hediyelerimi alıyorum.
Ay.
Dur, hediyelerimi alacağım. Hadi devam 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 ki devam ki devam.
I could do this if I wanted to.
İbo yap. <laughs> Arkadaşlar ufak bir aksilik oldu. Kardeşim şu anda Baran'ı dövmek üzere.
Ne bağırıyor?
Bırak şunu.
So lame.
Çık dışarı.
Başla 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 başla.
Anne! Al şu baş belası.
Anne! Anne! Anne!
Herkes
Ölüyorum, ölüyorum.
Lan benim
Ay.
lan. Bu arada Edgar'dan da korkuyorum.
Arkadaşlar Anter'le savaşıyor. Baran'la savaşıyor olabilir ya. Oy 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 oy.
Öldüm ya.
Tengo Mike, Tengo Mike, Tengo Mike.
Hadi baş belası Fatih.
Get away from me!
Oğlum niye aksesuar basıyor?
Hadi vur.
Adamı tekleyecekmiş.
Aynen tekleyeceğim ya.
Sen beni bekleseydin ya zaten.
Sus.
Ma.
Sus.
Ma. Beni bekleseydin ya.
Sus. Edgar ecelin geliyor. Ecelin. Öldü. Adam saldı. Baran. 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 Öleceğim, öleceğim. Adam beni yiyor. Baran, Baran. Oo, sakin ol şampiyon. Oy.
Zıplayarak kaç bro. Bro bro kaç. Bro vur.
Zor.
Bro görüyorum ultinden. Beni bekle, adamları öldürme. Bro beni bekle ya, ben öldürürüm.
Baran vur. Baran vur. Baran vur.
Adam beni tekledi arkadaşlar. En azından
Öldüm. Öldüm.
arkadaşlar ben değiştiriyorum karakterimi.
Değiştir.
Sen kaç kupasın? En yüksek kupanı alsın.
281 oğlum maksimum Edgar. Ha Shelly'miş.
O zaman Shelly al.
Shelly almayacağım. Edgar alacağım.
Ben de alayım bir şey.
Shelly almayacağım ben. Shelly almayacağım. Edgar alacağım.
Arkadaşlar ben
Şu arkadaşlar evde şu anda tavuk çıkıyor. <laughs>
arkadaşlar şu an bir şey çıktı.
Oo, olmadı. Başla başla hızlı başla hızlı başla.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar ben de grubumu aldım.
Zor. <laughs> Başla.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim dövülüyor.
Bugün sizinle birlikte <laughs> ya bir Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Ya sus sus.
Bugün 3 kez arda arda maç
Sus.
Do this if I
kazanmayı deniyoruz arkadaşlar.
Sus. Harbiden öyle mi yapsak lan? 5 kez yapalım.
Evet arkadaşlar, değiştirdik fikrimizi, 5 kez yaptık. Takım oluyor edepsiz. Ben aksesuarlandırıyorum valla.
Sus sus. Oğlum geldi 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 geldi. Yerle yerle maksimum yerle. Ama geldi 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 Baran geldiler. Dört tarafımızı sardılar hainler.
Ölmedim. Kaçtım. Bu beni yakalayamadı.
Aferin aferin aferin.
Gelmedi arkadaşlar bu.
Anne seni yakalayamadı.
Ay.
Bir takımı öldürüyorum.
Şu moyu, şu ma var ya ma.
Evet, Mo'nun takımı bir takım gitti.
Var. Anne dur, video çekiyorum. Baran gel. Baran gel. Gel. Çok iyi. Dur ben çalıda saklanıyorum, sen onları çalıyorsun. Çalıya çal. Bitti oyun bitti.
<laughs>
Finish finish. 5 round galiba kazanacağız.
Birinci maçımızı kazandık arkadaşlar.
Evet.
Sarı hediyesini açtım ama bir şey çıkmadı. Bir tane daha açıyorum. Melek hediyesi arkadaşlar. 100 altın geldi.
Meleksiz. Arkadaşlar siz de meleksiniz ya, onun için öyle.
Hadi kanka dur dur ben açayım şeyi. Arkadaşlar ben şu an kaç elmasım olduğunu düşünün ve yorumlara yazın.
Oha kostüm ne oldu? Harbiden bak yorumlara yazın.
Söyleyeyim mi arkadaşlar?
Hayır dur, yorumlara yazsınlar.
5 maçı kazandıktan sonra söyleyeceğim size.
Tamam. Video bitersin. Yorumlara yazın. Bakalım Baran'ın kaç elması varmış. Kesin elmas çektim ya.
Bu arada arkadaşlar biz birlikte kendimize yani bir şey yok işte.
I could do this if I wanted to.
Kendimizi sokakta arkadaş bulduk. Sokakta arkadaş olduk.
Sokakta salak bir tane arkadaş bulduk.
Ben de gerizekalı.
Çok salak.
Arkadaşlar bir takımı öldürüyorum. Hayır, Poco'nun bir canı kaldı.
Leave me alone.
Baran sıkıştı, Baran sıkıştı, Baran.
Poco'yu öldürüyorum.
Aa öldürdü beni. Vur, vur.
Arkadaşlar takım arkadaşı gitti. Bir takım gitti arkadaşlar. Arkadaşlar kilini çaldım Fatih'in.
I will give you all my heart.
<laughs>
Bir geldi. Bir. Sen değil, öcü geliyor. 3, 3, 3, 15 100. Baran sen diğer taraftan. Baran diğer taraf, diğer taraf. O zaman ben buradan öldüm.
Look at me.
Arkasından gidelim.
Lan! Bom bom.
Arkadaşlar ikinci maçımızı kazandık.
Oğlum bir sürü görev tamamlamışım.
Oy!
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar 25.200 oldum.
Oha 3000 şey puanı geldi.
3000 puanı. Arkadaşlar Fatih'in şeyini de yorumlara yazın, elmasını.
<laughs>
Benimkinden az Fatih'in söyleyelim. Yalanım yok arkadaşlar.
Bu maç kazanırsak söyleyeceğim.
Bu maçı kazanırsak söylüyoruz. Ama ben sonuncu maçta. Çünkü benimki biraz zor.
Oo, ne seçeyim? Benim çok ne 28 bende de aynı. Dynamite.
Arkadaşlar profesinden Dynamite aldı bizim çocuk.
Yok mu bro?
Hadi ya. Hızlı bas.
Dur. Ücretsiz bir şey var.
Ücretsiz. Oh my god.
Ne var? Aa, hiper şans.
Arkadaşlar başka bir videomuzda belki yüzümüzü gösterebiliriz. 100.000 like ya da 100.000 like gelirse yüzümüzü göstereceğiz.
Ha.
Değil mi? Ben de. Tabii yani uzak biraz çekebiliriz. Yani çok uzak değil de neredeyse her gün
Hangisi daha iyi lan? Bu dondurma. Evet, dondurma.
Haydi kanka.
Dur.
Mike alıyor bizim kardeşimiz ama sıfır kupa. Onun çok kötü hesabı var.
Her kara satçı.
Hatta onun kupası.
Oğlum eski hesabımı sen bilirsin lan.
Arkadaşlar Fatih'in eski hesabı benden çok kötü, daha kötü. Daha 22 bin senin hesabın kanka.
Ya yürü git.
Göstereyim mi?
27 bin salak.
27 bin mi?
Evet.
Öyle.
Sen bilmiyorsun oğlum. Ben daha yeni yeni. Lan ne oldu?
Kanka ben topçuyum.
Ben neyim? 8 bin işte hadi bakayım nasıl oluyorum ben? Baran ortada kaos çıktı.
Arkadaşlar ben öldüm.
Yan yan virajlar koptu kaos. E gel oğlum gel. Ne? Evet. Ben o... Gel. Öldür. Öldür. Hayır kaç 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 kaç. Hayır.
Birinci olamadık.
Maçı kazandık sayılır. 10 elmasım var arkadaşlar.
Evet.
10 elmasım. Sadece.
Dörde girene kadar saymış
10 elmasım var.
sayıyoruz arkadaşlar.
10 elmasım var.
Melek hediyesini attı Fatih. 100 altın çıktı ya.
10 elmasım var gerçekten.
Arkadaşlar.
Benim kaç güç puanım var acaba? Onu bilir misiniz? Şimdi düşünün.
4.
Yalan arkadaşlar, hiç so yalan. Yani gerçekten yalan.
So
Kanka ben değiştiriyorum. 3 maç arda arda kazandık. Biraz maçla
Değiştirelim mi lan?
yok. Arkadaşlar ben bir tık yüksek kupalı karakter alacağım.
Al. Nerede?
Bibi alıyorum.
Vivi, Vivi, Vivi.
Bibi'mi görüyorsunuz.
Baran. Vili, Vili, Vili.
Dur. Benim çıkmam gerekti. Fatih'in hesabının eski hesabının kupasına bakıyoruz.
Nasıl lan?
22.901.
Aa, sonra oynayalım.
Bakın arkadaşlar kendisi de diyor değil mi Fatih? 22.901 kupası.
Oho. Eski hesabım böyle arkadaşlar.
Ama ben de evet. Yani gözü
Eski hesabımı hemen gösteriyorum. Durun. Eski hesabım. Ha, eski hesabımı hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ve gösteriyorum. Ve gösteriyorum. Eski hesabım böyleydi. Çok iyi karakterlerim vardı.
kanka zor. Benim bu arada
Bir de benim abilerimin hesabını gösteriyorum. Dın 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 dın.
Hüseyin abim
Hüseyin abim hesabı.
böyle.
Of çok iyi ya. Çok iyiydi. Dur bir de başka kim var?
Benimkine bak. Benimkini gösterelim arkadaşlara.
Gösteriyorum.
Benimki de şu an 25.000 kupa arkadaşlar.
Baran'ınki de böyle arkadaşlar. İşte öyle. Ve o zaman videomuza devam edelim.
3 maç kazandık. 5 maç kazanınca söylüyorum.
Kaçtı lan, ben de unuttum.
Ne? Ne? Fatih arkadaşlar.
Neyse söyle, ben de unuttum.
Fatih de yorumlara yazabilir valla. Çünkü
Yorumlara yazacağım dur.
kanka ben kaldı girdim.
Ama oğlum ben öldüm öldüm. Ver şunu.
Arkadaşlar ben ortada yükleri topladım.
Ama ölmedim lan. Ama öldü. Burada da topladım.
Arkadaşlar benim canım arkadaşım benim ultimi almaya geldi.
Almış oldular şerefsizler.
Arkadaşlar kaçıyoruz şu an.
Ha, ne oldu lan? Biz sıkıştık Baran. Şey attım ultiyi. Oh. Oh.
Oğlum ya.
Ne? Yes be.
Bu neydi ya?
Arkadaşlar üçüncü olduk.
Aa, kupa kazandık lan.
Ondan ben şey sayılıyorum. Oğlum sen kazandın. Ben kazanmadım.
Ha, doğru. Ben kazanıyorum. Ha.
Arkadaşlar ben de yendim sayıyoruz çünkü üçüncü olduk. 3 ve dördüncü şeyi de sayıyoruz.
Dynamite son
4 kez kazandık arda arda.
Bo.
Bu son. Yenilirsek, 4'e giremezsek aslında 4 olmaz yani.
Ay!
Arkadaşlar 3'e girin. <laughs> Arkadaşlar çok kötü şeyler oldu.
Aa! <laughs> Ah, bacağım acıdı.
Ya Fatih'in bir yerleri patlıyor.
Hazıra bas. Ah bacağım.
Arkadaşlar bir aldım ben.
Ah bacağımı vurdum peteğe.
Ay.
Ah peteğe bacağımı vurdum.
<laughs> Siz konuşmalı. Arkadaşlar şu an çok kötü bir kaza oldu.
Ah.
Şu an
<laughs>
doktor çağırın. <laughs> Ambulans, alo alo. Gel buraya. Gel gel gel. Haydi ya, bir açılmadı oyunda. Başlıyor. Arkadaşlar Fatih önünden geçiyor. Ondan biraz şey kötü olabilir.
Ah. Arkadaşlar bir de bizim önceden kafamız yarılmıştı Baran'la. Kimsenin başına gelmesin. Çok kötüydü. Baran değil mi?
Evet.
Altıma sıçtı. Tamam mı? Kafamızdan, burnumuzdan, her yerimizden kan akıyordu.
Evet arkadaşlar. Bir takım olduk.
Bir de 4 yaşında mıydık? 5 yaşında mıydık? O zaman. Hatırlamıyorum. 4-5 yaşındaydık. O zaman bir de daha çok acıdı.
Benim arkadaşlar ben hiç acımadım. Ben 5 yaşındayım. Ona rağmen hiç ağlamadım.
Baran, Mortis geliyor. Mortis geliyor. Aa! Lan hayır.
Evet.
Yes, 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 yes,
Nasıl gelecek?
yes. Kimse. Gelme. Kaka Spike var. Osuruyor. Kaka Spike osuruyor.
Arkadaşlar en nefret seviyeli.
Kaka Spike. Ve rakibi yendik. Hem de birinci olarak.
Arkadaşlar artık
Söyleyebiliriz.
söyleyebiliriz.
Evet, son bir tur var. Daha bitmedi. Durun arkadaşlar.
Bitmedi, bir var.
Oğlum bitmedi. Son bir tur var.
Neden?
O da eğlencesine işte. VS yapacağız birbirimize.
Arkadaşlar bir tane de vs yapacağız.
Neyse. Bilirseniz biz izleriz valla.
Gel. Çok güzel kanalları.
İmparator YTV'yi. Onun da
Dur Baran çık. Baran çık. Oluşturuyorum.
Arkadaşlar Fatih oluşturuyor şimdi.
Ha, oluşturdum.
Teke tek.
Oha, bunlar ne?
Arkadaşlar Fatih şaşıyor. Fatih şaşıyor yani.
Tek hesaplaşma. Tek. Heh.
Arkadaşlar biz birbirimizin karakterlerine bakmayacağız.
Davet ettim. Oğlum bunlar nasıl şey yapıyorduk lan? Devre dışı bırak yapıyordum. Ha, tamam, sadece Baran'ımızla. Hadi hazıra bas.
Ben bakıyorum. Arkadaşlar Fatih bakıyorum ne almış.
Dur Baran. Dur bir şey.
Mike vs.
Baran dur, bir şey yapma. Dur bir şey yapma.
Ben de atacağım arkadaşlar.
Tamam geldim. Ha, tamam. Ha, Baran.
Çekerim oğlum seni.
Topluyorsun yükleri. Duvar arkası vurarım lan ben. Benim de yük toplamam lazım.
Güzel bir şey.
Lan!
Gel lan buraya. Çekip peşimi alayım mı?
Al. Mon, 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 diyala, diyala, mon, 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 diyala, diyala, umbri, dumbri. Umbri, dumbri, dumbri. Mon, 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 diyala, diyala, mon, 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 diyala, diyala.
Arkadaşlar geliyorum.
Tapta bir tapta rabba. Geliyorum. Kanguru, kanguru. Pengu, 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 alle kapselle. Adam vurdum. Kas multiyi. Şöyle bir tane şaplak ve bibi. Dur, bir tane daha atak gel var mı? Gel 3 tur, 3 tur. Mon, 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 diyala, diyala, mon.
Tekrar. Bence aynı karakterlerle yapalım. Farklı bir karakter alalım. Sende olan bir karakter. Ne var sende? Senin istediğin oynayalım.
Evet, çok iyi bir karakter yok. Colt atalım, Colt. Ya da Brock, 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 Brock.
Tamam. Brock.
Brock.
Arkadaşlar Brock vs Brock atacağız şimdi.
İlk defa Brock oynuyorum.
Benim Brock'um nerede? <laughs> Arkadaşlar Brock'um yok sanırım.
Ulan nasıl Brock oynuyor?
Bakayım.
Ender azalan yap.
Bende olmalı arkadaşlar. Durun bakıyorum.
Net olmalı yani oğlum.
Var var.
Varsa ha, tamam.
Var arkadaşlar.
Nasıl?
Arkadaşlar aksesuarlarıma bakıyor edepsiz. Bu baştan söylüyoruz.
Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Sonra söylüyorum arkadaşlar.
Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın.
Arkadaşlar gerçekten hepimiz aynıyız çünkü ikimizde de aynı.
Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın.
Arkadaşlar ne ara hesaplaşmaya geçtik?
Ama çok büyük başarı.
Ya bu kadar süre değil arkadaşlar bu ya.
Baran'ın süresi doldu. Mon, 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 diyala, diyala, mon, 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 diyala, diyala.
Kazandım arkadaşlar.
Oğlum oraya kadar nasıl geldi o bombe?
Arkadaşlar söylüyoruz artık elmasımızı.
Dur. Son bir tane daha var. Colt VS'si.
Ya arkadaşlar bu beni yenmeye çalışıyor durmadan.
<laughs>
Yenmek istiyor hep.
Evet, Colt vs.
Ondan bir tur daha diyor.
Colt VS'si. Colt.
Arkadaşlar aksesuarları falan bak. Çok kötü şeyler oldu arkadaşlar. Arkadaşlar onun kostümüne bakın, benim kostümüme bakın.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Onu değiliz arkadaşlar. Hiç yalan. Yalan.
Time for trouble.
Yes, yalan dedim. Ne yalan?
<laughs> Ya.
Ben yükleri kullanıyorum. Enayi git. Enayi. Enayi.
Gitmiyorum oğlum. Ne yapacağım?
Enayi. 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 Enayi.
Arkadaşlar bir tur daha yapacağız.
Ay bir tur daha yapmayacağız.
Bir tur daha.
Ama bitti. İki tur dedim ben.
Hayır.
Ya oğlum çık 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 videoyu uzatıyorsun ya.
Şu an sen uzatıyorsun ya.
<laughs> Sen uzatıyorsun oğlum.
Senin karakterin ne var olabilir ki?
Ne VS'si?
Seçim var mı?
Yok. Dynamike.
Dynamike mesela atıyoruz.
Dynamike son
Arkadaşlar onun Dynamike'ı kaç kupa?
Momo diyala diyala mon diyala diyala.
Bilmiyoruz ama benim Dynamike'ım
755 milyon kupa.
hayır. Benim Mike'ım 797 kupa.
Ellerim sıkıştı. Aa! Yeter.
<laughs>
Aa!
Ya yavaş yapacağım.
Ya sus Baran.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yavaş yavaş yapıyor ya.
İva, İva.
Ben seni toplamak istiyorum. Hiç uğraşamam.
Mon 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 diyala diyala mon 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 diyala diyala.
Kanka benimki zıplıyor.
Gel buraya. Gel buraya. Abi ben suri suri aldım aldım. Ay.
Arkadaşlar altına etti.
Abi ben tabii. Anne.
Arkadaşlar benimki bağırıyor bu bağırıyor.
Anne. Sanki biz görmedik. Men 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 diyala diyala men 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 men
Arkadaşlar yükleri topluyorum ben.
men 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 diyala diyala. Uy.
Arkadaşlar bu 3 yük olduysa ben de 8 yük.
Nasıl? Yok ses sol.
Şimdi 9 yük oldum.
Ses çıkartma.
Mon, mon, o madiyara.
Yoktu. Yoktu. Videodasın.
Kuzenim var arkadaşlar.
O da salak ya.
Evet arkadaşlar. Onu tek ultimden
Oğlum ya.
Arkadaşlar.
2-2 bitti. Ve arkadaşlar burada videoyu kapatıyoruz.
Tamam. Elmasımı söylüyorum kendim.
Söyle evet söyle.
Benim elmasım arkadaşlar 185.
Oha.
Fatih'inkini söyleyelim.
30 30 30.
Evet.
Ve videomuzu kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.